Herkese yeni ve farklı bir videodan merhabalar. Bugün paket açmıyoruz. Bugün herhangi bir figür incelemiyoruz. Bugün tamamen oyun inceliyoruz. Aslında bu benim uzun süredir yapmak istediğim bir seriydi. Özellikle ben bu oyun geliştirme işinde, üç boyutlu modelleme işinde kendimce bir şeyler yapmaya başladığımdan beri oyunları incelemeyi çok istiyordum. Yani şu anda hep figür açtık, araba falan açtık kanalda ama bu tarz içeriklerin olmasını da istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz incelemek istediğim bir sürü oyun var. Bunlar tabii şöyle olmayacaklar. Açıp da oyunun hikayesini baştan sona oynamayacağız. Belki ileride oynarız. Şimdilik böyle bir planım yok. Oyunu oynayacağım. Fikirlerimi size aktaracağım. İncelemelerimi aktaracağım. İşte detayları aktaracağım. Oynamak isteyenlere bir fikir olmaya çalışacağım. Oynamış olanlarla da ortak yönler bulmaya çalışacağım diyeyim. Özellikle bilgisayarımı aldığımdan beri oyun dünyası içinde bayağı bir vakit geçiriyorum açıkçası. Özellikle F P S oyunları, işte yarış oyunları gibi oyunları gerçekten severek oynuyorum. Need for Speed'de ben Need for Speed olayını en son Most Wanted'da bırakmıştım. Most Wanted'dan beri Need for Speed'i oynadım, oynamadım, oynadım, oynamadım. Hep kafam karışıktı. Need for Speed Heat'i indirimde aldım. beş yüz liraya yakın bir fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Steam'de yüzde doksan indirim olmuştu geçtiğimiz günlerde. Ben yirmi beş liraya aldım, yirmi beş liraya aldım tabii. Öyle bir fiyatta aldım. Oyuna girdim. Hiçbir ümidim yoktu. Hiçbir beklentim yoktu açıkçası Need for Speed Heat'e girerken. Çünkü internette birkaç videosunu izledim. Severek de izledim aslında videoları ama oyun bana bir türlü hitap etmiyordu. Beni çekmiyordu çünkü çok fazla ışık vardı. Çok fazla böyle bir kargaşa içerisinde gibi gözüküyordu videolarda. Ta ki oyunu oynayana kadar. Oyunu indirdim. Aşağı yukarı yani almamla oyuna girmem arasında bir yirmi dakika falan var. Oyunu indirdikten sonra oyuna girdim. Başta bir hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Çünkü bir girdim, bir karakter seçimi yaptım oyuna başlarken. Çok sınırlı sayıda karakterler vardı. Dedim tamam, bu oyun yine böyle stok üzerinden gidecek. Hani üç tane kaput, üç tane tampon, üç tane egzoz var. Hepsini takacağım bitecek falan gibi bir algı oluştu kafamda. Gördüğünüz gibi arkamda görüyorsunuz ya da ekranda görüyorsunuz şu an görüntüsünü. Ben Asyalı bir abi olmayı tercih ettim. <laughs> O karakterler arasında en çok gözüme hitap eden buydu. Ondan sonra araba seçimine geldik. Birkaç tane araba vardı. Amerikan arabaları vardı. Ben yine bir Japon arabasını seçtim. Nissan yüz seksen S X'i seçtim. Nissan'ın bu arabasını aldım çünkü Nissan'ın bu arabası aklımda hep Need for Speed Underground ikiden beri bu tarz arabalar kazındığı için aldım. Hani böyle farları yukarı doğru kalkan arabalar falan. Daha çok seviyorum çünkü bu tarz arabaları. Bunu aldım. Hem de daha iyi modifiye edebileceğimi düşünüyordum. Sınırlı seçenekler olduğunu düşünüyorum hala. Çünkü herhangi bir oyun incelemesi izlemedim bu oyunla ilgili. Herhangi bir şekilde hikaye versiyonunu da izlemedim. Oyuna girdim. İlk yarışları bilirsiniz. Need for Speed'deki ilk yarışlar her zaman yavaş geçer böyle. Vı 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 gidersiniz gidersiniz yarış bir şekilde biter. İkinci olursunuz, birinci olursunuz. Hiçbir şey böyle aksiyon yoktur. Sonra sonra hikaye ilerlemeye başladı. Birkaç yarış geçti. Biraz para kazandım. Ee, gündüz versiyonu deneyimledim bayağıca. Bayağı bir süre oynadım oynadım çünkü.
Sonrasında araba gelişti. Gece versiyonuna geçtim hikaye modunda. Gece versiyonuna geçtim ve oyun benim için orada bitti. Dedim ya bu gerçekten oynanabilir bir oyunmuş dediğim noktaydı yani. İlk katıldığım gece yarışında polisler takıldı peşimize. Arabayı daha yeni modifiye etmişim. Azıcık renkleri falan böyle yeni yeni koymuşum. Sürekli polisler kovalıyor. Bir sağdan çarpıyorlar, bir soldan çarpıyorlar. Bir yandan yarışı devam ettirmeye çalışıyorum. Oyun beni bildiğiniz şöyle içine çekti. Orada bir aldı beni. O gün işe gittim geldim, hep aklımda Need for Speed. Sürekli Need for Speed var. <laughs> Gideceğim eve oynayacağım. Gideceğim yarışacağım. Sürekli Need for Speed Heat'i düşündüm düşündüm geldim. Gelir gelmez tekrar oyuna girdim. Birkaç yarış yaptım, birkaç gece yarışı yaptım. Gece yarışlarında şu detay çok hoşuma gidiyordu. Gece versiyonuna geçiyorsunuz, işte gece başlıyor. Birkaç yarış yapıyorsunuz, polisler sizi kovalıyor, kaçıyorsunuz. En son garaja gittiğinizde gece bitti diyor ve o gecenin skorlarını size gösteriyor. Gece yarışlarında aslında bir nevi saygınlık kazanıyorsunuz. Çünkü bunlar yasa dışı yarışlar. Gündüz yarışları, yasal yarışlar, o yarışlarda polis takılmıyor peşinizde haliyle. Onun dışında oyunun haritası gerçekten beni büyüledi. Yarışta mesela yarış yapıyor olsanız bile tamamen özgürsünüz. Daha önceki Need for Speed oyunları bu şekilde değildi. Yanlışlıkla bir yerden gelebilirsiniz, yanlışlıkla başka bir yola sapabilirsiniz. Geri dönmeniz gerekiyor. Ya da checkpoint noktasını geçebilirsiniz. Yine geri dönmeniz gerekiyor. Bunlar oyuna bayağı bir gerçeklik katmış. Başta kontrollerde çok zorlandım. Arabayı döndürmek çok zordu. Fren yapmak çok zordu. Ama sonra bu drift mantığına alışınca virajlarda, yani gaz bırak gaz bas mantığına alışınca oyun beni gerçekten tam anlamıyla büyüledi. Çünkü bir viraja giriyorum, böyle arabaları sıfır geçiyorum. Drift yapmaya başlıyor araba. Özellikle bir de drift yapabilecek bir araba seçtim seçerken. Kaymaya başlıyor. Beni gerçekten etkiledi. Ha belki direksiyon seti falan olsa bu oyun çok daha keyifli olabilir. Bende şu an direksiyon seti yok ama ilerideki hedeflerimden bir tanesi o. Yani sizde varsa bu oyunu kaçırmayın derim. Hala oynamadıysanız. Çünkü oyun çıkalı bayağı oldu. Ben ancak oynuyorum ve inceliyorum. Bunun dışında hikayenin daha yarısına geldim sayılır, gelmedim de sayılabilir. <laughs> Yani daha çok başlarındayım. Oyun devam ettikçe nasıl ilerler, nasıl gelişir bilmiyorum. İlk başta bende G T A beş havası yaratmıştı ama sonra Need for Speed Underground ikiyi bu oyunda tekrar buldum. Bayağı da etkilendim açıkçası. Yine Need for Speed'de gibi böyle garaja falan geldiğinizde mor ışıklar, Underground ikideki gibi mor ışıklar, yeşil ışıklar falan çıkıyor. Ufak tefek detaylar var. Modifiye kısmına gelelim. Modifiye kısmı başlı başına bir kitap. Hani sayfa sayfa çeviriyorsunuz kitabı. Modifiye kısmı bitmiyor. Herhangi bir sınır yok. Egzoz sesine kadar ayarlayabiliyorsunuz. Arabanın süspansiyon ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz. İşte kamber verebiliyorsunuz lastiklere. Gerçekten mükemmel. Bazı çözemediğim noktalar var. Özellikle sticker konusunda. Çünkü araba bomboş gözüküyor şu anda. Kıpkırmızı bir arabam var. Sticker konusunda görselleştirmeyi tam olarak çözebilmiş değilim. Ama çözeceğim yavaş yavaş. Çünkü biraz detay istiyor. Hani büyütüyorsunuz, küçültüyorsunuz. İşte sınırlı sayıda şeylerden güzel araçlar çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu arada kayıtlı araçlara baktım. Daha önceki oyuncuların oynadığı arabaları mükemmel şeyler yapmışlar. Umarım ben de o haddeye geleceğim. Yavaş yavaş yükseleceğim. Biraz da elim alışacak oyuna. Şu an çünkü daha hani dediğim gibi oyunun hem başındayım hem yarısındayım gibi bir durum söz konusu. Bunlarla birlikte oyun içi deneyimlerden birazcık bahsedeyim. Oyun içinde hava durumu, yağmurlar falan inanılmaz gerçekçi. O yağmurun ekrana vurduğunu hissediyorsunuz ve bu gerçekten oyunda sizi etkiliyor. Yani mesela yağmurda yarış yapmayı ben hiç sevmezdim. Daha önceki yarış oyunlarındaki deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Yağmurda yarış yapmak gerçekten çok böyle çilekeş gelirdi bana. Ekran kapanıyor, sürekli damlayan bir şeyler var, dikkat dağıtıyor ama bu oyunda öyle değil. Yağmur hissi gerçekten güzel. Hava durumu değişkenlik gösterebiliyor. Bazen hava açık, bazen kapalı oluyor. Böyle kırsal kesimler var. Oralarda inanılmaz süratler yapabiliyorsunuz otobanda. Gece tabii polisler sizi kovalamıyorsa. Bu arada polislerle mücadele etmek de çok kolay değil. Ben oyunu zor versiyonda oynamıyorum. Kolay versiyonda oynamıyorum. Arada oynuyorum. Yani zor bizi bozar. Kolay da bize göre değil kısmındayım ben işin. Ara versiyonda oynamak gerçekten güzel normal versiyonda. Bu sayede polislerle falan etkileşimleriniz artıyor. Belki zor versiyonda keyif veriyor olabilir. Sizin tercihinize kalmış. Bunu denemeniz lazım tabii oynamak için. Onun dışında oyun içi deneyimlerden bir tanesi de oyunun yarışçılarının sizinle beraber iletişime geçmesi çok güzel. Mesela bir yere gidiyorsunuz, bir yarışçıyla beraber o yarışa katılmak için birlikte araba sürüyorsunuz. Her ne kadar biraz yapay zeka konusunda ufak tefek sıkıntılar olsa da son derece keyif veriyor bu. Yani offline modda oynarken bile gerçekten sizi tatmin edici arkadaşlıklar, dostluklar kurabiliyorsunuz. Hikaye versiyonu biraz iyi, biraz kötü. Yani hikayede ana senaryolar güzel ilerliyor ama bazen arada beni kopartan, böyle konudan kopuk yerlere götüren şeyler oldu. Bunlardan spoiler vermek istemiyorum oyun oynarsınız diye ama böyle bir arada kopuyor bende hikaye. Yine de güzel ama hikaye versiyonunu sevdim. Yani ilerletmeye, sizi içine çekmeye devam ediyor. Dediğim gibi uzun zaman sonra beni bir oyun böyle direkt içine çekti, resmen vakumladı. Ben beğenerek ve severek oynadım. Hala da oynamaya devam ediyorum. Oyunu bitirince belki finalde bir bölüm daha çekerim size düşüncelerimi aktarmak için. Çünkü inanılmaz gelişen arabalar var. Ben hani çok böyle işte Lamborghini gibi, uzay mekiği gibi arabaları seven kesimde değilim. Daha çok ben Amerikan arabalarını, eski tarz arabaları ya da eski tarz Japon arabalarını seven kesimdeyim. Yani sonunda neler olur, hangi arabalara geçeriz bilmiyorum. Online'da birkaç tecrübem oldu. Online'da uçuyor ya millet. Hani arabayı geçmiş millet uçuyor yani. Benim şu anda bu tecrübemle, bu işte oyundaki deneyimimle onlara yetişmem mümkün değil. Ama elbet yetişeceğim diye düşünüyorum. Genel olarak Need for Speed Heat hakkındaki düşüncelerimi bu videoda size aktarmaya çalıştım. Güzel de bir oyun incelemesi olduğunu düşünüyorum. Oynamak isteyenlere biraz fikir, oynamış olanlarda da ne kadar ortak yönümüz var onu görelim diye böyle bir video çekmek istedim. Eğer daha fazla oyun incelemesi isterseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.